Bir varmış bir yokmuş. Uzak diyarlarda gökkuşağının bittiği yerde çiçek tarlaları ve neşeli derelerle çevrili bir köyde Eliz adında küçük bir kız yaşarmış. Eliz'in saçları rüzgarda dans eden buklelerle doluymuş, gözleri ise gökyüzü kadar maviymiş. En büyük tutkusu evinin önündeki çimlere uzanıp bulutları izlemekmiş. Her bulut ona başka bir hikaye anlatırmış. Bazen bir ejderha, bazen bir gemi, bazen de pofuduk bir tavşan olurmuş. Eliz gökyüzündeki bulutları izlerken hayal gücü devreye girer ve her bir bulut ona farklı maceralar sunar. O gün bir bulutun pofuduk bir tavşan gibi olduğunu fark eder ve bu tavşanın ne kadar hızlı koşabileceğini düşünmeye başlar. Kırmızı, mavi, sarı, yeşil. Hepsi birbiriyle dans eder gibi süzülüyormuş. Bir sabah kahvaltıdan sonra elinde tahta bir kaşıkla şarkı söyleyerek dışarı çıkan Eliz gökyüzünde alışılmadık bir şey görmüş. Parıl parıl parlayan birbirinden farklı renkte balonlar. Ama bu balonlar sıradan balonlar değilmiş. İçlerinden biri sarı balon nazik bir sesle konuşmuş. Merhaba Eliz. Biz renkli balonlar ülkesinden geldik. Cesur, meraklı ve iyi kalpli bir çocuğa ihtiyacımız var. Maceraya hazır mısın? Eliz'in kalbi pır pır atmış. Annesine bakmış, annesi gülümseyerek başını sallamış. Git tatlım demiş ama dikkatli ol. Eliz bir an bile tereddüt etmeden balonların ipine tutunmuş. Balonlar onu nazikçe havaya kaldırmış ve bulutların arasından süzülerek uçmuşlar. Yol boyunca bir bulut Eliz'in burnunu gıdıklamış, bir diğeri saçlarını okşamış. Eliz heyecanla balon kralı ve kraliçesinin önünde durarak neden üzgünsünüz diye sormuş. Balon kralı derin bir iç çekerken bu ülke belirsizlik içinde renkler solmaya başladı demiş. Kraliçe ise bir zamanlar hayal gücümüzle doluydu ama şimdi kayboldu diye eklemiş. Balonlar Eliz'i bulutların ötesine gökkuşağının kavisli yollarından geçirerek renkli balonlar ülkesine götürmüş. Burası hayal bile edilemeyecek kadar büyülü bir yermiş. Ağaçların dalları balonlardan yapılmış, her yaprak hafifçe havada süzülüyormuş. Evler puf puf balonlardan inşa edilmiş, kapılar zıp zıp zıplayan balon topuzlarla açılıyormuş. Yollar bile esnek yumuşak balon taşlarla döşeliymiş. Üstünde yürüdükçe insan hafifçe zıplıyormuş. Ülkenin meydanında balon kralı ve kraliçesi altın sarısı tahtlarında oturuyormuş. Ama yüzleri üzgünmüş. Eliz merakla sormuş. Neden bu kadar mutsuzsunuz? Kraliçe iç çekmiş, gökkuşağı balonu kayboldu Eliz. O ülkemizin neşesi ve rengi. Onsuz her şey soluyor, balonlar sönüyor, gökyüzümüz griye dönüyor. Kral eklemiş gökkuşağı balonu. Balon dağının derinliklerinde bir yerde sıkışmış olabilir. Ama orası tehlikeli bir yer. Cesur bir yürek gerekir. Eliz hiç korkmamış. Ben bulurum demiş. Balonlar ona küçük bir harita, bir pusula ve bir sihirli ip vermiş. Bu ip gerektiğinde uzar, gerektiğinde kısalırmış. Eliz haritayı dikkatle inceleyerek büyülü ormanın derinliklerine doğru ilerlemeye başladı. Renkli çiçekler ve parlayan yaratıklar ona yolunu gösteriyordu.
Eliz'in yüzü kararlılıkla doluydu, pusulasını sıkıca tutarak kaybolan gökkuşağı balonunu bulmak için odaklanmış. Eliz haritayı takip ederek Balon Dağı'na doğru yola çıkmış. İlk durağı Balon Nehri'ymiş. Nehir köpüklü balonlarla doluymuş ve karşıya geçmek için bir balon köprüden yürümek gerekiyormuş. Ama köprü sallanıyormuş. Eliz sihirli ipini köprünün kenarlarına bağlayarak dengede kalmış ve karşıya geçmiş. Yolda konuşan bir martı ona eşlik etmiş. "Dikkat et, Balon Dağı'nda rüzgarlar çok hırçın," demiş martı. Sonra zıplayan tavşan ormanına varmış. Burada her ağaçta zıp zıp zıplayan tavşanlar varmış. Biri yarışalım mı demiş. Eliz gülmüş ve koşmaya başlamış. Tavşan hızlıymış ama Eliz sihirli ipini bir dala bağlayıp zıplayarak öne geçmiş. "Tavşan sen harikasın," diyerek ona bir balon çiçeği hediye. En sonunda Balon Dağı'nın eteklerine ulaşmış. Dağ dev balon kayalardan oluşuyormuş ve tepesinde fırtınalı bulutlar dönüyormuş. Eliz cesaretini toplayıp tırmanmaya başlamış. Balon Dağı'nın tepesine vardığında Eliz bir mağaranın girişini görmüş. İçeri girdiğinde karanlıkta parlayan bir şey fark etmiş, gökkuşağı balonu. Ama balon dev bir balon ağacının dallarına sıkışmış çırpınıyormuş. "Korkma, seni kurtaracağım," demiş Eliz. Eliz cesaretini toplayarak gökkuşağı balonuna doğru uzanmış ve balonun kollarında sıkıştığı dallardan kurtulmasına yardımcı olmaya çalışmış. Kalbi hızlıca atarken bu fırsatın kaybolmasını istemiyordu. Hemen hemen başardığında dev dalgalar gibi gelen bir rüzgar mağaranın içini doldurmuş. Eliz rüzgarın gücüne karşı durmaya çalışırken bu benim şansım diye düşünmüş. Eliz dağın tepesinde durarak aşağıdaki renkli manzaraya bakmış, gözlerinde hayranlık dolu bir ifade varmış. Gökkuşağı balonu rüzgardan dans ediyormuş. Eliz'in gülümseyen yüzü güneş ışığında parlıyor, çevresindeki çiçekler ve neşeli balonlarla dolu bir dünya onun cesur ruhunu yansıtıyormuş. Eliz sihirli ipini kullanarak ağaca tırmanmış. Rüzgar saçlarını savuruyormuş ama Eliz pes etmemiş. Sonunda balona ulaşmış ve dalları nazikçe çözmüş. Gökkuşağı balonu özgür kalınca gökyüzüne fırlamış, her yere renk saçmış. Dağın tepesinden bütün ülke görünüyormuş ve her yer tekrar canlanmış. Balonlar şişmiş, gökyüzü maviye dönmüş, çiçekler açmış. Gökkuşağı balonu Eliz'e fısıldamış. "Teşekkürler cesur kız. Senin kalbin gökkuşağı kadar renkli." Renkli Balonlar Ülkesi. Eliz'i bir kahraman gibi karşılamış. Meydanda büyük bir kutlama yapılmış. Balonlar havada dans etmiş, çocuklar zıplayan yollarda oynamış. Balon kralı Eliz'e parlak bir cesaret madalyası takmış. Madalya gökkuşağı renklerinde parlıyormuş. Eliz balonlarla evine dönerken gökyüzünde bir fısıltı duymuş. "Ne zaman yardıma ihtiyacımız olsa seni çağıracağız Eliz." Evine vardığında annesi onu kucaklamış. O günden sonra Eliz her gökyüzüne baktığında gülümsermiş. Çünkü biliyormuş ki bir balon görürse yeni bir macera kapıda demektir. Eliz evine doğru yürürken etrafında dans eden renkli balonları izliyormuş. Güneş batarken bu güzel manzara onun kalbini ısıtıyormuş. Eliz birden gökyüzünde parlayan bir balonu fark etmiş ve gözlerinde mutluluk ışıldamış.
O an yeni bir maceranın kapıda olduğunu anlamış.